Merhaba hanımlar, Sevginin Emeği Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün size farklı bir başlama tekniği göstereceğim. Ee, üç buçuk numara şişim ve şöyle orta kalınlıkta bir ipim. Şimdi sizinle farklı bir başlama tekniği, böyle örgülerinizde kullanabileceğiniz çok şık bir başlama tekniği bu. Şöyle ilk önce ilmeklerimizi atıyoruz. İlmeklerinizi yapacağınız örgünün sayısına göre zaten ayarlıyorsunuz. Bu bir başlama tekniği olduğu için herhangi bir sayı farkı yok bunda. Şu şekilde ilmeklerimizi atarak başlayalım. Ee, sizi sıkmamak için şöyle hemen kısa bir e, ilmek sayısı ayarladım şu şekilde. Şimdi sizinle birlikte yapalım bunu. Dediğim gibi çok farklı bir teknik. Triko başlama tekniği de deniyor buna aynı zamanda. Şimdi başlama tekniğimizde ilk başladığımız sıra örgümüzün ön yüzü. O şekil olarak adlandırın. İlk ilmeğimizi şöyle örüyoruz. Bu kenar ilmeğimiz. Şimdi birer tane kenar ilmeği de ayarlıyoruz çünkü bunun için. İlk önce ikinci ilmeğimi şöyle bir tane düz ördüm. Bakın bu şekilde. Şu alttan, en alttan, boşluktan şöyle bir tane ilmek çektim. Bir tane ilmek düz ördüm. Boşluktan en alttan şöyle ilmek çektim. Bir ilmek düz ördüm. En alttaki boşluktan şöyle ilmek çektim. Bir tane düz ördüm. Alttan şöyle ilmek çektim. Bir ilmek düz ördüm. Alttan ilmek çektim. İlk sırası bu şekilde başlanıyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorsunuz. Evet, bu şekilde bir tane daha yapıyoruz. Alttan ilmek çekmeyi. Şöyle bir ilmek ördük. Ondan sonra kenar ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamladık. Bakın bu şekilde. Şimdi böyle pek bir şeye benzemiyor ama ördükçe ortaya çıkacak. Şimdi modelimizin yani başlama tekniğimizin ikinci sırasında ve arka yüzündeyiz. Şimdi kenar ilmeğimizi alıyoruz. Ön yüzde ördüğümüz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Alttan çektiğimiz bu ilmeklerimizi de ekstradan aldığımız ilmeklerimizi de ipimiz bizden tarafta olacak şekilde örmeden şişimize aktarıyoruz.
Ördüğümüz ilmeklerimizi düz örüyoruz yine aynı şekilde. Alttan çektiğimiz ilmeğimizi ipimiz bizden tarafta örmeden alıyoruz. Bir tane ilmek düz örüyoruz. Örmeden alıyoruz. Bir ilmek düz alıyor, örüyoruz. Örmeden alıyoruz. Bir ilmek düz, örmeden al. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Gösterdiğim gibi. Ördüğümüz ilmeklerimizi örüyoruz. Alttan çektiğimiz ilmeklerimizi de örmeden alıyoruz. Son bir tane ilmeğimi de ördüm. Son kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Tekrar ön yüzüne geçiş yapabiliyoruz. Bakın bu şekilde kenar ilmeğimizi aldık. Şimdi ilmek sayımız arttığı için burada eksiltme yapacağız. Ee, artırdığımız ilmeğimiz arkada kalacak şekilde öndeki ilmeğimiz, yani ördüğümüz ilmeğimiz, ikisini birlikte düz örerek eksiltiyoruz. Bakın bu şekilde. Şöyle ikisini birlikte düz örerek eksilttik. Artırdığımız ilmek arkada kalacak, ördüğümüz ilmek önde kalacak şekilde yapıyoruz bunu. İkisini birlikte alarak eksiltiyoruz. Evet, bu şekilde şu kenarındaki ilmeği de ördükten sonra tamamladık. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, tekrar arka yüzündeyiz. Burada bir sıra düz örgü yapacağız. Haroşa örgü yani. Şöyle bir sıra düz örgü yapacağız. Ee, yaptığımız bu başlama tekniğinin tam ortaya çıkması için e, lastik örgülerin yerine kullanabileceğiniz böyle etek uçlarında e, hırka yaptığınız zaman ya da bir bluz yaptığınız zaman e, kollarında böyle etek uçlarında kullanabileceğiniz bir şık bir başlama tekniği. Bakın bu şekilde. Bu işlemi de yaptıktan sonra üstüne istediğiniz şekilde örgünüze başlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim, ben daha önceden yapmıştım. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi çok farklı ve değişik duruyor. Lastik yapmak istemeyenlere ya da lastik örgü istemeyen bazı modellere bu şekilde başlama tekniğiyle başlayabilirsiniz. Ee, yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız.